Merhaba, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım şahanesinizdir. Bugün size hem Türk kahvesi yapacağım hem de hikayesini anlatacağım. O halde hadi başlayalım. Evet, Türk kahvesi. Tam kırk yıl hatırı var. Öyle söyleniyor, öyle öğrendik, bize öyle öğretildi. Peki Türk kahvesinin hikayesi nereden geliyor? Ülkemize nasıl geldi? Ülkemizde hiç kahve üretilmediği halde nasıl Türk kahvesi denilen bir kavram ortaya çıktı? İşte bugün size bunu anlatmak istiyorum. Aslında bu konuda birçok hikaye mevcut. E, fakat en çok bilinen hikayesi şu şekilde: bin beş yüz on yedi yılında Yemen valisi tarafından kahve İstanbul'a gönderilir.
İlk İstanbul'a geldiğinde üst düzey saray görevlileri tarafından sıklıkla tercih edilir. Daha sonra ise tüm halka yayılmaya başlar. Ee, ve hatta zamanla kahvehaneler kurulur. Daha sonra Avrupa'ya yayılması süreci ise şu şekilde gerçekleşiyor. Türk kahvesinin Avrupa'ya yayılma süreci e, Viyana kuşatmasında Osmanlı İmparatorluğu fena bir bozguna uğrar ve bin altı yüz seksen üç senesinde çuvallar dolusu kahve Viyana önlerinde terk edilmek zorunda kalınır. Viyanalılar bu çekirdekleri deve yemi olarak düşünürler. Ancak Türkleri yakından tanıyan Avustralyalı bir adam bunun kahve olduğunu söyler ve Viyana'da bir kahvehane açar. Bu şekilde Türk kahvesi tüm Avrupa'ya da böylece yayılmış olur. Fakat İtalyanlar espresso adını verdikleri kahveyi bir makineyle sunmaya başladıktan sonra o dönemlerde Türk kahvesi de popülaritesini yitirmeye başlar. Neyse ki Türk kahvemiz Osmanlı döneminden bu yana, yani ilk İstanbul'a geldiği bin beş yüz on yedi yılından bu yana hala ve hala günümüze kadar, e, tahtını sürdürmektedir. İşte birçok kahve çeşidi var. Mesela ben de bir kahve severim. Ancak, e, tabii ki ilk başta gözdem Türk kahvesidir. Hatta sosyal medyada kahve paylaşımlarımla, e, bazen gündeme geliyorum. Sık sık da esprileri yapılıyor.
Türk kahvesinin kısaca hikayesi böyle. Peki neden yanında su ikram ediyoruz? Bunun da aslında iki farklı sebebi var. Bunlardan ilki Osmanlı dönemine dayanmakta. Osmanlı döneminde padişahların yemeklerinin zehirli olup olmadığını kontrol eden çeşnicibaşılar vardı. Ancak çeşnicibaşıları kahvenin tadına bakamıyordu çünkü tek kişilik demir cezvede kaynıyordu Türk kahveleri. Hal böyle olunca güvenlik zafiyetine takılmamak için bir yöntem geliştirildi. Padişah kahveyi içmeden önce kahveye parmağını batırıp kahvenin yanına gelen suya sokardı. Kahvenin su içindeki dağılımına göre zehirli olup olmadığı anlaşılırdı. O günden bugünlere kadar kahvenin yanında su ikram edilmesi de süregeldi. İkinci neden ise eski zamanlarda eve gelen misafirlere öncelikle Türk kahvesi ikram edilirdi. Kahvenin yanına da küçük bir bardakta su konulurdu. Misafir suyu kahveden önce içerse karnının aç olduğu mesajını verirdi. Ev sahibi de bunu anlayıp misafir için hemen sofra kurardı. Eğer misafir önce kahveyi içerse bu konuğun eve sadece sohbet etmek amacıyla geldiğini gösterirdi. Misafir açık açık aç değilim demez, onun yerine fikrini böyle beyan ederdi. İşte bizim meşhur Türk kahvemizin ve yanında neden su ile beraber ikram ettiğimizin hikayesini sizlerle paylaştım. Bugünlük benden bu kadar. Sevdikleriniz ve sevenleriniz ile nice nice kırk yıllar biriktirdiğiniz hoş sohbetler ve kahkahalarla dolu nice güzel günler dilerim sizlere. Hoş kalın, görüşmek üzere.